Evet arkadaşlar, şimdi bunu açalım. Sürpriz yumurtamızı açalım. Yine aynısı.
Hiç giyilmemiş belli. Ama
Bir şey olmaz ama.
diyordu. Doğru, hakikaten giyilmemiş.
Soyuyoruz arkadaşlar.
Şuradan bir iki yere yapılması lazım. Bunların hepsine yapılması lazım. Fatma teyze de öyle derdi. Ayakkabı aldığım
Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir sürprizimiz. Evet arkadaşlar, burada şeker arabalar çıkmış bize. Evet arkadaşlar, bize böyle bir şey çıktı. Şimdi de bu sürpriz yumurtamızı açalım. Erimiş biraz arkadaşlar. O arkadaşlar, bunun yüzü erimiş gitmiş. Süper araçlar çıkmış.